Her herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bugün e, Squidward korkunç Squidward oynuyorum.
Herkes herkese merhaba.
Sanırım oyunun adı bu.
Ya kendi istedi oynamayı. Ben zorlamadım bak bu sefer.
Zorla dersin.
Bu sefer kendi oynamak istedi. Ben onun yüzünden virüslü şey yükledim.
Aç. Kanka virüsü değil bu.
Ya dur bak, mikrofonu kıracağım.
Para verdik. Play. Başlayalım.
Biz kötüyüz aynen.
Başlamıyor. Ha başladı.
Bu arada Masum Necim ikide bir değiştiriyorum rengini canım. O yüzden yani haklı, yanlış anlamayın.
Olabilir.
Uyan.
Olabilir.
Oh, shut up.
İnsanlık hali.
<laughs> Uyan. Yellow. Uyan bakayım.
Uyan. Uyan.
Biz kötüyüz aynen.
Oh, what a good night's sleep to start this beautiful day.
Day.
Kanka daha güneş doğmadı. Ne yapıyorsun?
Beautiful day.
Buz yazıyor, fark ettiniz mi? Buz. Buz değil mi de bas. Buz yazıyor. Z niye var orası?
Aa.
Baz.
Yeni.
What a beautiful morning to start the day, the Krusty
Abi daha güneş doğmadı.
Krusty Krab'a geldi.
Krab.
Where's the crab? Ne oldu? Ha, ben bir anda şey sandım. Aa, yerde yere ekmek atmışsın. Ne yapacağız arkadaşlar?
Aa, balık adam var yanında.
Ya, bir şeye bas.
Yanında balık adam var. Ha.
Aa, balık adam çok tatlı. Ne yapacak buna? Hıyar mı yiyor?
Yok, eliymiş.
Yok, eli mi? Ben algılayamadım. Ah, Squidward nerede? Çok yükseğe zıplıyoruz abi biz küçücük. Aa, kuru kafalar olabilir. Ölmüş olabilirler burada. Spatula
<laughs>
Spatulam neden kötü kötü bakıyor? Kanka mikrofonu yiyebilirim şu an, o durumdayım. Nasıl açacağız? Kanka buradan
Chris Bay Yengecin yanına git bence.
tabii ki.
O sana emir verir.
Bye. Burada ben e, bu kanka
Benim kullandığım uygulamadan yapmışlar.
nasıl açacağım? Tipsiz bana bakıyor, bir bırak. Ne bakıyorsun lan? Tipsiz. Ben çıkıyorum Bay Yengeç. Mesai bitti.
Yeni başladı.
Tuvalete mi?
E tuşunu hiç kullanıyor musun?
Kullanıyorum. Bak.
F'yi dene. Öbür, öbür kapıda e, mister Krab'ın Bay Yengecin kapısında dene bütün tuşları.
O kadar da fazla değil. E'ye bas bir. Q'ya bas. C'ye bas. V.
Açılmıyor. Arkadaşlar. Oyun bozulmuş.
Yürü git, anahtar varmış orada ya.
Olabilir insan. Arkadaşlar anahtarı bulduk, şimdi gidiyoruz. Ne bakıyorsun lan tipsiz? mister Krab kapınız biraz.
Hello, you're finally here, SpongeBob. I was waiting for you to tell you something.
Tamam.
What's going on, Mister Krab?
Squidward should be here, but he's still not here. I called him several times, but he didn't answer. Same for Patrick. I want you to go and check if Patrick is home and come back to tell me about him.
Evet.
Evet, ne durumdasın?
Bir şey dedi tam anlamadım. Ne dedi?
Ee, şeyi Patrick'in house'una git dedi.
He.
Patrick'in evine git dedi.
Bu açılın. Kanka Patrick'in evi, tövbe estağfurullah. Ben Patrick'in evini biliyorum. Bu yolları biliyorum. Buradan geçiyorsa <laughs> ben nasıl geldiğini biliyorum bu arada buraya. Patrick'in evi nerede biliyorum çünkü ben acayip Sünger Bob hayranıyım.
Çam Bucket var bak karşıda.
Patrick'in evi.
Aa, Sandy'nin evi.
Ha sen, sen de yaşıyor mu?
<laughs> Ölmüş.
Orada bir şey var.
Aa, şurada Patrick'in evi.
Ördek vızıltısı duydum. Ördekler vızıldıyor.
Patrick mi o?
<gasps> Patrick! Dostum!
Patrick! Who could have killed you? I will find him and he will pay. I have to tell Mister Krab about this.
Abi o neden elbise giyiyor ya?
Kendini mi yakmış?
Kanka niye elbise giyiyorsun? Come to mister Krab. Tamam. Bay Yengece gidiyoruz. Hocam ölme.
Mikrofonu yeseydin.
Yiyebilirim. Evet. Şimdi <laughs> bir, iki, dört. Şimdi nerede bakalım mister Krab?
Aa, Çam Bucket.
Ay. Çambakıç şu mu kanka?
He.
Cücenin evi.
<laughs> Plankton.
Cücenin ve sevgilisinin evi.
Plankton.
Plankton'un evi. mister Krab. Aa. Lan sen mi öldürdün? Tipsiz ne bakıyorsun, sen mi öldürdün? Kesin Patrick öldürdü.
<laughs> Patrick ölü ki.
Anahtarı al.
Anahtar Elinde.
Aldım.
Heh. O zaman şu kanlı kapıya gideceğiz.
Yok.
O.
Ha? Sen öldürdün değil mi? <laughs> Hepsi senin suçundu değil mi?
Her yeri ketçap olmuş. Mutfakta oynamış.
Uh-oh.
Şuralara bak bence.
Abi bak.
Şu her kapıya bak bence.
Bizim Bay Yengeç biliyorsunuz.
Her yere bak, fener falan olabilir.
Aa,
El feneri. Gazlama.
bizim Bay Yengeç arkadaşlar çok titiz biridir. Ketçap her yere dökerseniz sizi dövecek en sonunda. Bir şey kovalamayacak değil mi beni burada? Kovalayacak anlamına mı geliyor?
Ya sen oynuyorsun. Sen istedin oynamak. Benim suçum ne ya?
Ha bak mikrofonun dibindeyim. Çığlık atacak. Aa, ketçapla oyun olmaz.
Evet.
Yemek mi?
Evet. Ketçap oyun. Ketçap oyun oynanmaz ya. Bak her yeri ketçap yapmış.
Abi
Her yeri balık yapmış.
balıkla oyun olmaz.
Aa bak yine ketçap yapmış. Yatağı şimdi nasıl yapacağım?
mister Krab kızacak.
Şifre bulmam.
bir dokuz iki sekiz.
<laughs> Yere git. Şifre bulacağım şimdi.
Gel buraya. Tövbe gerilim müziği çalıyor ama.
Dum.
Ketçap.
Aa.
Nerede?
Anahtar mı bulmam gerek? Anahtar mı?
Şifre şifre. Anahtar değil şifre. Yanlış anlamayın.
Heh, E de, E de.
Bırak bırak tamam. mister Krab'ın elindekini aldık. Neden açamıyoruz?
Değil mi? Dolap değil mi?
Açılmıyor.
Biliyorum onu. Bir anahtar bulacağım ama hiçbir şey.
Evet, anahtar mister Krab'ın elindeydi zaten. Ne alaka?
Bu oyunu kim yaptıysa.
Balıklar ve ketçapı çok seviyorum.
Ke ketçap değil mi Özdemir? Ne bunlar?
Evet, şifreyi bulduk.
beş yüz doksan iki
üç yüz doksan iki otuz yedi.
otuz yedi.
Aa, Patrick koval... Sen miydin?
Ha, geliyor geliyor.
Koşamıyorum.
Bir yer bul.
Nereye bulayım?
Bilmiyorum, bir yol, yol bul.
Burası.
Aa, aa. <laughs>
Öldüm. Patrick. Özür dilerim. Yaktın mı beni? Şu an kestin mi?
Dümdüz git bence.
Tamam.
Sağa dön şurada.
Buradan.
Hı hı. Sağa dönmedin.
Burası bu. Oh, korktum.
Ve oyun bitti arkadaşlar. Hoşçakalın.
Bu kadar mıydı?
Evet.
Biz kötüyüz ay. Arkadaşlar on dakikaya bitti oyun. <laughs>
Aynen, ben bu oyunu daha kısa sürede bitirdim de neyse.
Şaka yapıyorum.
Hoşçakalın.
Ve görüşürüz. Bu videoda burada biter. Ne vuruyor?
Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Oynayabildi ama hiçbir şey yapamadı. Hoşçakalın.
Evet ben.
Oğlum bu tip ne ya? Neyse.